Evet arkadaşlar, yeni bir F C yirmi dört Ultimate maçındayız. Rakibimiz aranıyor. Zorlu rakipler gelmeye devam ediyor.
And here we are at one of the great venues for football anywhere in the world, Old Trafford in Manchester.
Strasbourg. Hmm, ne yazıyor?
I'm Derek Ray, and my commentary partner here on the gantry is the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
Oo, adamın kadro çok sağlam ya. Hepsi Renard hariç hepsi doksan dokuz ya.
And what we have on the menu is action from the F U T Elite Division. How do you see it panning out, Stuart?
Vallahi işimiz zor.
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
Hadi bakalım. Adamın kadroya bak. Baksana.
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
Tokat manyağı yaptı bizim adam. Geldi bir koydu. Bak ya.
Promising looking ball. Oh, he stopped it.
İyi, Allah'tan kaleci kurtardı.
Well, I thought that would be a goal, but what a save.
Orada sağ olsun bizim sol açık kadın futbolcumuz pres yapma
Great reactions.
They take it short.
veya geri dönmek gibi bir niyeti olmadığı için. Çabuk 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 çabuk.
Cruyff. Well, when we talk about Johan Cruyff, we're talking about one of the true...
A big moment here, Derek.
Just failing to hit the target.
Ulan dışarı attı. Enkuku.
Good effort, though.
Allah'ım ya. Ulan iyice böyle düzelttim artık dedim gol olsun.
Sawa. Eusebio. Well, they keep working away, looking for an opening.
Lan.
Can they forge ahead?
Aha bak adam çaktı.
They do!
Elin oğlu da çaktı.
And you've got to say they're good value for the lead.
Atamayana atarlar.
Well, as you can see, he beats the defender so easily with a change of pace, and then it's a decent finish.
Orada bir kademe hatası.
That's a very good goal, you have to say.
So the match is restarted. Oh, what an opportunity.
Ulan koşsana sen. Allah Allah lan bizim oyuncular ne oluyor be? Yavaşlıyor böyle ya.
Like what he wanted to do with the pass.
Ulan ayağına.
This could be troublesome.
Ulan.
Oh, good hit, close shave.
Oha bir de bu gol olaydı tamam yani. Ya bizim adamlar sanki böyle iş hızı doksan sekiz doksan dokuz değilmiş gibi ya.
Frimpong. Saki.
<laughs> Allah Allah. Kardan futbol topu da alamadık.
Kashawi. Swanson.
Oğlum önüne bak.
Real chance.
Aha.
Well, a vital interception to snuff out the danger.
Ha o da ayağına gitti de ayağına. Ah, sokayım senin ben. Gitti de <laughs> kişi attı. Lan oğlum Dembele koşsana sen neyi bekliyorsun? Yani biz sana atacağız.
Dembele.
Koşacaksın.
İki saattir koşmazsan atak da yavaş gelişir.
Very alert defending to put a stop to the chance. Counter-attacking, very much an option. Looked like an stylish piece of running. That's a good-looking shot.
Ana!
Well, not a million miles away from the equaliser.
Nkunku ya.
Well, he couldn't quite get it on target, but at least they're making chances now.
Kaçırdık. Ne yapayım orada, vurayım artık.
Neymar.
Bu adam ikide bir kaldırıp duruyor topu da.
Sakina Karchaoui.
Bala, biraz böyle bala göte kurtarıyoruz.
Options in the centre.
Sokacak yani bize.
Well, a poor ball and easy for the keeper.
Yapacak bir planı var onun. Bak ya.
And easily intercepted.
Ha oğlum bak şu aldığımız top bile adama gidiyor ya. Hah. Koş. Sağ bek sol bek bindir. Sen o kızı iteceksin de topu alacaksın da ben göreceğim. Aferin lan Dembele. Lan. Ya. Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? Herkes alıyor topu.
Eusebio. High quality defending.
Lan adamı mahvetti orada ya.
Foul there. Free kick awarded.
Mahvetti yani.
Nkunku. Well, he hit it with authority.
Aham bu da girmedi.
Close.
Allah'ım ya. Ne yapsak acaba ya?
And the ball moving again. Advantage United, but plenty of time for a few twists and turns here.
Tam değişik değişik paslar atıyor ya.
Decent looking pass.
Oğlum yavaş lan. Bizim oyuncular iki saatte bir top kontrol ediyor ya.
Alistair Johnston. Dembele.
Önüme doğru atıyorum ben. Ara pas atıyorum ya.
And that's very intelligent play to win back possession.
Bizim adam topu kontrol edene kadar öteki adam şeye yetişiyor. Adama yetişiyor. Ulan ayağına. Ulan.
And a free kick awarded by the referee.
Orada bir hareket etse pas atacaktım adama. Tam da basmıştım.
Dembele. And he's kept it out, fully stretched, somehow reaching it.
Aha. Şu Dembele'nin şutu iyi olacaktı da.
Well, can they draw level here?
Ya adama bir şey de yapamıyoruz ya.
The crowd certainly think so.
Pellegrini. And he's gone and scored to level it again.
Aha, Pellegrini'nin yeri ve attı. Pellegrini.
So back underway. They've levelled it at one one here.
Şu presi kapatalım.
Good through ball.
Vurdurma kafayı. Lan kafayı vurdurma.
Takes the shot.
Lan kafana sıçayım senin ya. Kafana sıçayım.
To re-establish their advantage.
Bu kadar basit gol olmaz ya. Ya mutlaka şu altın havacı olacak ya.
Dembele.
Vallahi billahi ya. Canımız çıktı gol atana kadar ya.
Dembele. And couldn't quite square the game. Close.
Canımız çıktı gol atana kadar aptal aptal gol yedik ya.
Well, it's certainly a decent effort, but not quite good enough. They still trail Here.
Sen git koş koş. Seyircilere doğru koş Dembele. Oğlum çekil.
This could square the game, but the keeper has his say.
Ulan bunu da at artık ya. At bunu da ya.
And how important could that be in the grand scheme of things?
Allah Allah. Ya adam ne goller atıyor, bizimki de o açıdan geçire kaçırıyor ya.
Well, that was a big chance, and really, he should have taken that. But let's give credit to the goalkeeper.
Lan ne oldu?
It's a decent save.
Korner.
Alistair Johnston. The fans want to see a shot.
Alan bu da girmedi ya ulan.
And fired against the crossbar.
Allah Allah.
Well, threat over for now.
Oğlum ne oluyor lan?
And the referee sensibly allowing them to carry on, advantage with them.
Koşsana Pellegrini'cim. Bak ya.
Alistair Johnston.
Yani Pellegrini orada iki saat beklemeseydin.
Well, gifting away possession. And this to level it. And a goal to level this contest.
Hele şükür ya. Hele şükür ya.
All even.
Hele şükür attık. Bazen adamlar malak gibi bakıyor.
Well, here it is again, and the way they've been playing, that was always going to happen.
Bindirme yapmıyor, bir şey yapmıyor.
They've certainly been piling on the pressure here.
Veya defansa yardıma gelmiyor.
And level again.
Bak ya.
And it's with Eusebio. And a foul in the opinion of the referee.
Lan buna da faul veriyor ya. Esas o bana arkadan ben topa koşacağım zaman takıyor.
Now, what can they do from this free kick situation?
Ya bu ne ya? İyi kafayla kurtardık.
Well, really stout defending there. Off the line. Lost there. And forward this time goes Neymar with options aplenty. Oh, good reflexes from the keeper and the danger averted.
İşte bunun yapacağı şey buydu zaten. Hep sürekli bir şeyler yapıyordu ya.
An opportunity to forge ahead from this corner situation.
Topu alıyor, zıplatıyor.
Delivering it. Oh, fine stop.
Oha. Lan çıkarma lan. Oğlum koş. Allah'ım ya. Önündeki topu hareketlenmiyor ya. Oğlum.
But he's gone short with it. Has eyes for goal. And able to close down the shot. High pressing and good high pressing.
Ay sokacağım ya.
And a long way out here.
Oha. Kalecinin canı çıktı.
And a fine stop.
Şuna bak ya.
Well, they might be piling on the pressure, but they've got to make it count in those situations, that's for sure.
Ulan iki saat topu düzeltene kadar adam öldürdü gene ya.
Well, pushing again for a goal, looking full of purpose.
Sok ayağını ya.
It's Neymar! And what a magical save it was!
Allah Allah. Ulan.
Short corner taken. And goes for goal!
Anam yiyorduk lan.
Oh, the crossbar is still reverberating.
Koşun lan.
Ten minutes left for play. All even, but will it stay that way? Cruyff! And he's done well to tip it over the bar.
Uf. Keşke biraz daha ilerleseydim de.
Well, this corner could be pivotal. It Might represent Eusebio.
O arkadaş top da adama gidiyor ya.
Rodrigo de Paul.
Lan penaltı değil.
Oh, a penalty!
Penaltı değil, dışarıda. Lan nasıl penaltı bu Allah'ım?
And we might be about to witness the key moment in this game.
Dakika seksen dörtte penaltı veriyor ya. İçeride değildi sanki ya.
Well, no card handed out, but quite a few upset players out there, Stuart.
Sıçtık ya, kesin atacak.
Well, he's made a jet.
Aha kurtardım lan.
And still danger here.
<laughs> Koşun ileriye. Lan ne oluyor oğlum?
Rewarded for that brilliant high press.
Bakıyorsunuz lan. Lan ağzına.
Well, it's great when you can rely on your keeper.
Dakika seksen altı. Koş. Lan çıkarma.
Vinicius Junior.
Oğlum, oğlum hoca.
Good tackle. It'll be a throw. Carvajal. Johan Cruyff. Trying to get onto the front foot with the minutes ticking away.
Lan yürüsene.
Must take the lead here.
Aha. Aha gol.
And they do!
<laughs>
And with so little time left, that will surely be decisive.
Lan vallahi Rolfö attı. Kurtardı takımı.
Astonishing drama.
<laughs> İnanılmaz bir goldü ya. Bu golün var ya.
Well, let's see this again.
Hemen oyuncu değiştirelim. Bak şu gole bakın. Alalım bir defans oyuncusu. Renard Menard bitti ya. Vallahi bitti. Şunu alalım bari. Başka da kalmadı değil mi? Aynen. At pasını. Heh.
Pellegrini. Oh, chance perhaps.
Ah be.
Keeper did his job to begin with. The referee blows for full time.
Bitti. Kazandık arkadaşlar.
It ends at a victory for the home team.
Önemli bir galibiyeti kazandık.
No complaints from the fans here.
Yes, Derek, sometimes it takes a while to eventually.
Vallahi penaltıyı kurtardık. Kader anıydı. Evet. Bir dahaki maça görüşmek üzere. Zorlandık ama çok zevkli bir maçtı. Fazla anlatamadım. Çünkü maçı anlatamıyorsunuz. Oyunun konsantrasyonundan kopmamak için. Gördünüz zaten nasıl maç olduğunu.